Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerimiz, gecikmesin diye anne baba hakkından sonra akraba hakkını da işlemek arzu ettim. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz buyurdular. El ekberu minel ihve bi menziletil ebi. Büyük kardeşin, abi ya da abla, diğer küçük kardeşler üzerinde anne baba gibi hakkı vardır. Ana baba yerine geçer. Yani abiler, ablalar diğer kardeşlerine sahip çıkacak, koruyacak, kollayacaktır. Kenz-ü İrfan 451, Kenzül Ummal'den. 2. El hâlü validün. Hala anne yerine geçer. No 453 Deylemi'den. 3. El ammu validün. Dayı baba yerine geçer. No 456 Kenzül Ummal'den. 4. El ammetu validetün. Amca baba yerine geçer. No 455 Kenzül Ummal'den. 5. El hâletu bimenziletil ümmi. Teyze anne makamındadır, anne yerine geçer. No 454 Buhari, Ebu Davud, Tirmizi ve Darimi. Yani burada bizler amcalarımıza, dayılarımıza, teyzelerimize, halalarımıza hürmet edeceğiz. Gerekiyorsa onlara bakacağız, iyilik edeceğiz. Onlar da yeğenlerine şefkat ve merhamet gösterecekler. 6. Sılatur rahim tezidu fil umr ve sadakatu sır tutfi'u gadabar Rab. Akrabaya iyilik ömrü ziyade eder, artırır ve gizli verilen sadaka Rabbin gazabını söndürür. Kenz-ü İrfan 933 Tirmizi'den. 7. Men gata rahmen gata Allahu hasenati minel cenne. Kim akrabaya iyiliği, ilişkiyi keserse Allah da kıyamet günü cennet hususunda onun iyiliklerini keser, azaltır. Sevaplarından keser. No 934 Münavi'den. 8. Kati'atur rahim ve ukukul valideyn minel kebair. Akrabaya ilişkiyi kesmek ve anne babaya kötülük büyük günahlardandır. No 935 Buhari, Tirmizi, Nesai, Darimi, Ahmet bin Hanbel.
9. Es-sadakatu alel miskin sadakatun. Fakire verilen sadaka bir sadakadır. Ve ale zirrahim sintan. Akrabayı verilense ikidir. Sadakatun ve sılatun. Hem sadaka sevabı hem sıla-i rahim sevabı. Tergib cilt 2 sayfa 327, Tirmizi, İbn-i Huzeyme, İbn-i Hibban, Hakim. 10. Eftalus sadaka es-sadakatu ala zirrahimil kâşih. En faziletli sadaka sana kötülük besleyen, düşünen, kin tutan akrabana verdiğin sadakadır. En faziletlisi. Çünkü bu aradaki düşmanlığı giderici olabilir. Tergib cilt 2 sayfa 328, İbn-i Huzeyme, Hakim, benzeri Ahmet ve Taberani'de de var. 11. Peygamberimiz buyurdular. Ya ümmeti Muhammed, ey ümmet Muhammed ümmeti, vellezî ba'aseni bil hakkı, beni hak ile gönderene yemin olsun ki, la yakbelullahu sadakatan min racul. Şu kişinin sadakasını Allah kabul etmez. Ve lehu garabetun muhtacune ila sılatihi. Onun iyiliğe muhtaç akrabası vardır. Ve yasrifuha ila gayrihim. O da tutar sadakasını muhtaç akrabası dururken gayrısına verir. Vellezî nefsi biyedih. Nefsim kudret elinde olana yemin olsun ki la yenzurullahu ile yevmel kıyame. Böyle akrabası muhtaç fakirken onlara acımayanlara Allah kıyamet günü rahmet nazarıyla bakmayacaktır. Tergib cilt 2 sayfa 330 Teberani'den. 12. Ma min zi rahimin ye'ti ze rahimihi. Bir kişi akrabalarından bir akrabaya gelir de feyselu fadlan a'tahullahu iyyahu. O akrabası zenginse o akrabasından servetinden kendi ihtiyacı olmayan fazla kısmından bana da ikramda bulun. Ben fakirim, zordayım, dardayım diye yardım istersem feyebkalu aleyhi. O zengin akrabası da cimrilik eder, ona yardımcı bulunmazsa illa ahrecehu lehu min cehenneme hayyeten. O akrabasını acımayan zengin için kıyamet günü cehennemden bir yılan çıkarılır. Yukalu lehu şucaun, şuca denen bir yılan, feyutavvika bihi, onun boynunu dolanarak bu akrabasına, muhtaç fakir akrabasına yardım etmeyen cimri zengin azap eder.
Tergib cildi hesabı 331, Taberani Mucemül Evsat Mucemül Kebir. 13. Eyyüme raculun etâhu ibnu ammihi. Bir kimse amcasının oğluna gider de, amcasının oğlu da zenginse, feyselu min fadlihi. Kendi ihtiyacı olmayan malının fazlasından bana yardım et diye yardım talebinde bulunur da, femena'ahu, o da men edecek, vermeyecek olursa, mena'ahullahu fadlahu yevmel kıyame. Allah da kıyamet günü o vermeyenin fazlından mahrum eder. Aynı eser sayfa 331, Taberani Mucemi Sağır Mucemil Evsat. 14. Ma enfekal mer'u ala nefsihi ve veledihi ve ehlihi ve zî rahimihi ve karabetihi fevvelev sadakatun. Bir kimsenin helalinden olarak kendine harcadığı, çocuklarına harcadığı, ailesine harcadığı, yakın akrabasına harcadığı ve diğer yakınlarına, akrabalarına harcadığı her bir için sadaka sevabı vardır. Tergib cilt 4 sayfa 237 Taberani Mucemül Evsat. 15. Leyse minne men lem yuvakkirul kebira ve yerhamis sagira ve ye'mur bil maruf ve yenhel münker. Büyüklerimize saygı göstermeyen, küçüklerimize şefkat etmeyen, iyiliği emretmeyen, kötülükten nehyetmeyen bizden değildir. Tergib cilt 4 sayfa 465 Ahmet Tirmizi İbn Hibban. 16. Kıyle men hayrun nas. Efendimiz'e sordular. İnsanların en hayırlısı kimdir? Gale buyurdular ki, Etkakum lirrabbi azze ve celle. Aziz ve celil olan Rabbu Teala'ya takvalı olandır. Ve evsaluhum lirrahimi. Akrabasına en güzel sıla yapandır. Ve emuruhum bil maruf ve enhehum anil münker. Ve iyiliği emreden, kötülükten nehyeden kişi insanların en hayırlısıdır. Tergib cilt sayfa 515 İbn Hibban Beyhaki. 17. Eten nebiyye raculun fekale. Bir adam peygamberimize geldi dedi ki, İnni eznebtü zemben azime. Ya Resulallah, ben büyük bir günah işledim ve söyleyemem de. Felli min tevbetin. Benim için bir tevbe var mı?
Mümkün mü bana tevbe etmek? Kâle helleke min ümmin. Efendimiz buyurdular ki annen sağ mı? Kâle la, hayır. Kâle Efendimiz tekrar sordular. Helleke min haletin, teyzen var mı? Kâle neam, evet var. Kâl febirraha. Git teyzene hizmet et, iyilik yap. Bu günahını Allah inşallah affeder. Tergib cilt ve sayfa 128, Tirmizi, İbn-i Hibban ve Hakim'den. 18. Bir adam peygamberimize geldi. Ey Allah'ın Resulü, hel bakiye min bir ebeveyye şeyün eburruhuma bihi ba'de mevtihime. Anne babamın vefatından sonra onlar için yapabileceğim bir iyilik var mı? Kâle neam, evet buyurdu Peygamberimiz. Es-salatu aleyhime, onlara dua et. Vel istiğfaru lehume, onların günahları için Allah'a istiğfar et. Ve infâzu ahdihime min ba'dihime, kendilerinin vefatından sonra hayattayken yerine getiremediği sözlerini, vaatlerini yerine getir. Ve sılatur rahim illeti la tusalu illa bihime. Annenden dolayı ve babandan dolayı olan akrabalarına iyilik yap. Ve ikramu sadikihime. Anne babanın dostlarına da ikram ihsanda bulun. Tergib cilt ve sayfa 129, Ebu Davud, İbn-i Mace, İbn-i Hibban. 19. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyesil rahimehu. Allah ve ahiret gününe iman eden akrabasına iyilik yapsın. Tergib cilt ve sayfa 142, Buhari Müslim. 20. Teallemu min ensabikum ma tesiluna bihi erhamekum. Siz akrabalarınıza sıla-i rahim yapmayı gerçekleştirebilecek şekilde nesebinizin, soyunuzun bilgisini öğrenin. Kimler akraba, kimler değil bunu öğrenin. Fe inne sılatar rahim mehabbetun fil ehl. Zira akraba arasında iyilik, sıla-i rahim sevgiyi artırır. Mesratun fil mal. Kişinin servetini de Allah o sayede artırır. Münessatun fil eser. Ve ömrünü de uzatır. Tergib cilt ve sayfa 144, Tirmizi, Taberani'den. 21. İnne sadakate ve sılatar rahim yezidullahu bihime fil umur. Muhakkak sadaka vermek ve akrabaya iyilik, bu sayede Allah kişilerin ömrünü uzaltır. Ve yedfe'u bihime mitete su'i. O kişileri kötü imansız ölmekten korur. Ve yedfe'u bihimel mekruhe vel mahzura. Hoşa gitmeyen ve mahsurlu şeyleri onlardan giderir, defeder, engeller. Tergib cilt ve sayı 145, Ebu Yala'dan. Benzeri Bezzar ve Hakim'de de var. 22.
Enne Arabiyen gale. Bir Arabi gelip sordu. Ya Resulallah, ehbirni bima yukarribuni minel cennet ve yubaiduni minen nar. Ey Allah'ın Resulü, beni cennete yaklaştıracak ve cehennemden uzaklaştıracak şeyleri bana öğret. Gal Efendimiz şöyle buyurdular. Ta'budullah ve la tüşriku bihi şey'e. Allah kulluk et, hiçbir şeye ona ortak koşma. Ve tukimus salate. Ondan sonra namazını kılarsın. Ve tu'ti zekate, zekatını verirsin. Ve tesiler rahime. Akrabanı görür gözetir, iyilik yaparsın. Felemme edbera. Adam döndü gidiyordu. Gâle Resulullah Efendimiz buyurdu ki, İn temesseke bime emertuhu bihi dehelel cennet. Benim ona yaptığım tavsiyeleri tutarsa o cennete girecektir. Tergib cilt ve 147 Buhari Müslim'den. 23. İnnallâhe le yuammiru bi kavmid diyara ve yusemmiru lehumul evlada. Muhakkak ki Allahu Teala bazı kavimleri, onların bulunduğu diyarları o kavmin ömürlerini uzatır ve onlara fazla çoluk çocuk evladı yer nasip eder. Ve ma nazara ileyhi munzu halakahum buğdan lehum. Ve mahlukatı yarattığından bugüne onlara asla buğz nazarıyla bakmaz. Gıyle merak ettiler, sordular. Ve keyfe zâlike ya Resulallah. Bu bir diyardaki kavmin ömürlerinin uzaması, evlat yerinin çoğalması nimetine bunlar nasıl erdiler? Gal bi sılatihim erhamehum. Onlar akrabalarına iyilik ederler, sıla-i rahim yaparlar. Bu yüzden Allah onlara bu nimeti ihsan eder. Tergib cilt ve 147 Taberani Hakim'den. 24. Sılatur rahim ve husnul civar yuammirani diyar ve yezidani fil amar. Sıla-i rahimde bulunmak ve güzel komşuluk beldeleri mamur eder ve oradakilerin ömürlerini ziyadeleştirir, artırır. Tergib cilt ve sayı 148 Ahmet bin Hanbel'den. 25. Ebu Zer Gıfari diyor ki, Peygamberimiz bana şunları tavsiye etti. Bir maddesi de ve en asile rahimi ve in edberat. Benden yüz çevirseler bile akrabalarıma iyilik etmeyi, sırada bulunmayı tavsiye etti, emretti. Tergib cilt 149 Taberani İbni Hibban'dan. 26. Er-rahimü muteallakatun bil arşi.
Sıla-i Rahim arş-ı alaya asılıdır. Tekul şöyle der. Men vesalani vesalahullah. Beni bağlayanı, bana gereği gibi vazifesini yapanı Allah da merhamet etsin. Merhametini ona ulaştırsın. Ve men katani katahullah. Beni keseni Allah da rahmetini ondan kessin. Tergib cilt ve sayı 151 Buhari Müslim'den. 27. Kâlallahu. Yüce Allah buyuruyor. En Allah, ben Allah'ım. En Rahman, ben Rahmanım. Halaktur rahime. Rahimi yarattım. Ve şekaktu leha ismen min ismi. İsmimden ona bir isim verdim. Femen vasala vasaltuhu. Onu bağlayana, ona değer verene ben de merhametimi bağlar, değer veririm. Ve men kata katatuhu. Akrabasıyla ilişkisini kesene ben de merhametimi, rahmetimi keserim. Tergib cilt 5 sayfa 151 Ebu Davud Tirmizi'den. 28. Ve inne hâzihi rahime şücünetün miner Rahman. Şüphesiz ki rahim, Rahman'ın isminden bir parçadır. Femen kata'ha harramallahu aleyhil cennet. Kim akrabasıyla ilişkisini keserse Allah ona cenneti haram kılar. Tergib cilt 154 Ahmet ve Bezzar'dan. Muhteremler, bir evvelki videoda arz ettiğim gibi cennete giremezden murat direkt doğrudan giremez. Önce bir ceza çeker sonra girer anlamındadır. Cennet ona haram kılınır da murat da doğrudan girmek haram kılınır anlamınadır. Yoksa iman ehli ne kadar günahkar olursa olsun cezasını çektikten sonra gene cennete girer. Neyse 29. Leysel vasıl bil mükafi. Asıl sıla-i rahimi vasleden, yerine getiren, kendisine gelene giden kişi değildir. Lakinnel vasıl ellezî kutat rahimuhu vasalaha. Asıl akrabaya sıla yapan, kendisine gelmeyene giden kişidir. Asıl sevabı kazanır. Tergib cilt ve sayı 155 Buhari Ebu Davud Tirmizi'den. 30. Enne racülen gâle, bir adam Efendimiz'e şöyle şikayette bulundu. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inneli garabetün, benim bazı akrabalarım var. Asiluhum ve yaktauni. Ben onlara sıla yapıyorum, onlar bana gelmiyorlar. Ve uhsini ileyhim ve yusi'üne ileyye. Ben onlara iyilik yapıyorum, tam tersi onlar bana kötülük yapıyorlar.
Ve ahlemuhum aleyhim ve yeçelûn aleyye. Ben onlara hilimli, yumuşak davranıyorum. Onlar bana cahilce davranıyorlar. Bunun üzüntüsünü arz etti Peygamberimize. Fekala Resul, Allah Resul buyurdular. La yezâlu mâke minallahi zahirun aleyhim mâ dumtu alâ zâlike. Sen onların bu kötü davranışına rağmen onlara iyilikte bulunduğun müddetçe Allah tarafından sana yardım edilecektir. Allah'ın yardımı seninle beraberdir. Tergib Cilvesi 156 Müslim'den. 31. Esraul hayri sevaben el bir ve sılatur rahim. Sevabı, mükafatı en acele, çabucak verilen şey iyilik ve akrabaya sıla-i rahimde bulunmaktır. Ve esra'u şerri ukubeten ve cezası en çabuk verilen şer de el-bay, yeryüzünde azgınlık, zulüm ve katiyatar rahim, akrabaya ilişki kesmek, kötülük etmektir. Tergib Cilve sayı 159 İbn-i Mace'den. 32. İnne ehlel beyti leyekûnûne feceraten. Bir aile halkı günahkar, facir dahi olabilir. Ancak fe tenmu envâlehum. Buna rağmen Allah onların, o ailenin servetini, malını, mülkünü çoğaltır. Ve eksür adedühüm. Nüfuslarının adedini de çoğaltır. Çoluk çocuk, torun torba nasip eder. İzâ tevasalu. Akrabalarına iyilik ettikleri sürece, sıla-i rahimde bulundukları sürece bir aile günahkar dahi olsa Allah onun mallarını çoğaltır ve nüfuslarını da çoğaltır. Onlara bu ikramı yapar. Tergib Cilve 160 Taberani'den. 33. مَا مِنْ ehli beytin yetevasalûne feyahtacûne. Bir aile halkı akrabalarına sıla yaptıkları müddetçe Allah onları muhtaç durumda bırakmaz. Tergib Cilve 160 İbn-i Hibban'dan. 34. İnne a'male beni Adem turaru külle hamis ve leyletel cuma. Muhteremler, Peygamberimiz her pazartesi ve perşembeyi cumaya bağlayan gece Allahu Teala'ya ameller arz olunur. Fela yukbelu amelu kâti rahimin. Akrabasıyla ilişkisini kesen kimsenin yaptığı salih ameller kabul olunmaz buyurdu. Tergib Cilve sayı 161 Ahmet bin Hanbel'den. 35. Eteni Cibril fekale. Cebrail Aleyhisselam bana geldi ve şunu bildirdi.
Berat gecesinde. Hâzihi leyletun nısfı min Şabane. Bu Şaban ayının orta gecesidir. Yani Berat gecesidir. Ve lillahi fîhe utekâ'u minennâr. O gecede Allah'ın cehennemden azat ettiği birçok kul vardır. Bir adedi şuuri ganemi kelbin, kelp kabilesinin koyunlarının kıllarından daha çok kişiyi Allah cehenneme hak etmelerine rağmen affeder, cehennemi olmaktan kurtarır. Ancak la yenzurullahu fiha. O gecede Allah şunlara rahmet nazarıyla bakmaz. İlâ müşrikin. Şirk koşan, şirkten vazgeçmeyenlere rahmet nazarıyla bakmaz. Ve la ilâ müşahinin. Din kardeşlerine düşmanlık kin tutanlara rahmet nazarıyla bakmaz. Ve la ilâ gâtı rahimin. Akrabasıyla ilişkisini kesenlere rahmet nazarıyla bakmaz. Ve la ilâ müsbilin. İnsanlara caka satmak için elbisesini sürükleyerek hava caka satan kibirli kimselere bakmaz. Ve la ile akkın li valideyhi. Anne babasına kötülük edenlere rahmet nazarıyla bakmaz. Ve la ile mudminu hamrin. İçki tiryakisi olup içkiden tevbe etmek istemeyene rahmet nazarıyla bakmaz. Tergib Cilt ve Sayfa 162 Beyhaki'den. 36. La yedhulûnel cennete mudminu hamrin ve kâtu rahimin ve musaddikun bisihri. Şunlar cennete giremez. Yani doğrudan giremez. İçki tiryakisi, akrabasıyla ilişkisini kesen ve iyi insanlara, temiz insanlara karşı sihir büyü yapan, yaptıran kimseler. Tergib Cilt ve 162 İbn-i Hibban'dan. 37. Şu da sahabeden Abdullah bin Mesud'un sözü. İnne ebvâbes semâi mürtecetün dûne gâti rahimin. Semanın kapıları açıktır. Ancak akrabasıyla ilişkisini kesenin duaları için sema kapıları kapalıdır. Tergib Cilt ve 164 İbn-i Hibban'dan. 38. Künne cülûsen inden nebiyyi fekâle. Sahabe-i kiram diyor ki Peygamberimizin yanında biz bir topluluk beraber oturuyorduk. Fekâle Efendimiz buyurdular ki La yücâlisûnel yevme gâtu rahimin.
İçinizde akrabasıyla alakasını kesen biri varsa bizim meclisimizde oturmasın, kalksın. Çünkü Allah'ın rahmeti inmiyor. Kim akrabasıyla dargınsa gitsin barışsın. Fekame feten minel halka. Bir genç halkadan kalktı. Feete hâleten le. Teyzesinin yanına gitti. Kad kâne beynehumâ ba'du şey'i. Aralarında bir anlaşmazlık, dargınlık olmuştu. Festağfere leha ve estağferet lehu. O ona, o ona istiğfar etti, dualaştılar, helalleştiler. Sümme âde ilel meclis. O genç Peygamberimiz ve sahabesinin bulunduğu meclise geri döndü. Fekâlen nebiyyü. Peygamberimiz bunun üzerine buyurdu ki inner rahmete la tenzilu ala kavmin fihim kâtu rahimin. Aralarında akraba ile ilişkisini kesen, dargın olan, kötülük eden birinin bulunduğu bir topluma Allah'ın rahmeti inmez. Tergib Cilve 164 Ebu Nuaym'den. 39. İnnel melaikete la tenzilu ala kavmin fihim kâtu rahimin. Akrabasıyla ilişkisini kesen bir topluma onların üzerine rahmet melekleri inmez. Tergib Cilve 164 Taberani'den. 40. Selâsun men künne fihi. Üç şey vardır ki onlar kimde olursa hasebehullahu hisaben yesira. Allah bu üç özelliği olan kulu kolay bir hesaba çeker kıyamet gününde ve edhalehul cennet, cennetine koyar bir rahmeti, merhametiyle. Kim onlar? Tu'ti men haramek. Bu üç özellik şudur. Sana vermeyene sen verirsin. Ve tasilu men katak. Sana gelmeyene sen gidersin. Ve tafu men zalemek. Sana zulmedene, kötülük edene sen affeder, iyilik edersin. Feyze fealde zâlike. Eğer bunları yaparsan yudhilukellahul cennete. Allah seni cennetine koyar, ithal eder. Tergib Cilve 157 Bezzar, Hakim ve Tabarani'den. Muhteremler, bu akşam da ikinci olarak bunu yetiştirdim. Devamını inşallah daha sonra arz edeceğim. Allahu Teala cümlemize gerek anne babasına, gerek diğer akrabalarına güç yettiği kadar iyilik eden, onları görüp gözeten kişilerden olmayı ve bu hususta vazifelerimizi hakkıyla yerine getirmeyi lütfeylesin. El Fatiha.